Merhaba arkadaşlar, ben Ezgi. Adım Adım Dans'a hoş geldiniz. Bugün salsa öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Evet, başlangıç bölümüne geliyorum. Ayaklarımı yerleştirdim ve sol ayağımı öne atıyorum. 1 ve sağ ayağımı bulunduğu yere basıyorum. 2. Sol ayağımı yanına alıyorum. 3 ve S. Sağ ayağımı şimdi arkaya atıyorum. 5. Sol ayağım bulunduğu yere basıyorum. 6 ve sağ ayağımı yanına getiriyorum. 7 ve S. Bitmiş oluyor. Şimdi birazcık daha hızlandırılmış bir biçimde tekrar edelim. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 4 ve 8'de es vermeyi unutmayalım arkadaşlar. Başlangıç durumuna geliyorum. Ayaklarımı yerleştirdim. Ve sol ayağımı sola götürüyorum. 1 ve sağ ayağımı olduğum yere basıyorum. 2. Sol ayağımı yanına alıyorum. 3 ve sağ ayağımı sağa götürüyorum. 5 ve sol ayağımı olduğum yere basıyorum. 6 ve sağ ayağımı yerine getiriyorum. 7 ve 8 S. Şimdi hızlandırılmış bir biçimde yapacağım. Yani 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Evet arkadaşlar, salsa ve kukaracha'nın temel adımlarını öğrendik. Devamı için online derslere bekliyoruz.